Davayı kazanmamız çok zor.
Alya hiçbir zaman kolay bir kadın olmadı. Hep zordu.
Lütfen. Bak senden nefret etmek istemiyorum.
Benden zaten nefret etmiyor musun Alya?
Cihan ilk kez mahkemede Alya'ya karşı olan sevgisini dile getirecek ve boşanma iptal olacak. Ardından mahkeme çıkışında ise bunu inkar edecek ve düzeniniz bozulmaması için böyle yaptım tarzı şeyler söyleyecek diye tahmin ediyorum. İzleyiciler artık Cihan'la Alya'nın birbirlerine ilanı aşk edip birlikte olmalarını bekliyorlar ve bu yakında gerçekten olacak fakat Mine konusu izleyiciler tarafından unutuluyor. Mine bizce çok büyük hamleler yapacak ve ya ben hamileyim diyerek ortaya çıkacak ya da bir şekilde Cihan'ın bir sırrını ortaya çıkararak Alya ile Cihan'ın ilişkisine taş koyacak diye tahmin ediyoruz. Öte yandan Boran'ın aslında yaşıyor olması ve ileride diziye geri geleceği yönünde de kuvvetli iddialar var. Hepsinden videolarımızda ilerleyen süreçte bahsedeceğiz, bu yüzden kaçırmamak için kesinlikle abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.